Selamlar arkadaşlar. Nasılsınız? Hoş geldiniz hepiniz. Ben de hoş geldim. Hoş geldik değil mi? Akşam çayımı aldım geldim. Bütün gündür böyle sanki beni çağırıyorsunuz. Geldim oturdum arkadaşlar. Şöyle hafiften de çok açık bir limonlu doğal çay yaptım kendim. Hadi siz de çayınızı alın gelin. Çaya da limon sıktım. Sanki böyle biraz bana bir limon sıkılmış gibi hissediyorum. Ve çok yoğun böyle üzgün ve hüzünlü. Ama sanki bir tarafım böyle mutlu, bir tarafım yıkık. Sanki böyle nasıl söyleyeyim, yaprak döküyorum. Sanki bir şey yapmışım da ama istemeden yapmışım. Fakat bir tarafım sanki diyor ki davul zurna ile oyna. Ama öbür tarafım diyor ki yok otur. Çok emek verdin. Çok büyük acılar çektin. Çok büyük sınavlardan geçtin. Ama bu biraz da senden kaynaklandı. Biraz değil, tamamı senden kaynaklandı. Peki nedir bu benden kaynaklanan? Evet, biraz limon sıkılmış gibiyim. Birileri bana limon sıkmış. Hani aslında hep de biliyormuşum çok uzun zamandan beri ama sanki de böyle kabul etmek de istememişim. Aslında her şeyi bilirken biraz üstüne mi yatmışım? Yatmamışım da gözlerimi mi kapatmışım? Konduramadığım için görmek mi istememişim? Dost bildiklerim düşman kesildi. Düşman bildiklerim daha beter düşman oldu. Biri oradan vurdu, biri buradan vurdu. Ondan yıkıldım, bundan yıkıldım derken işte bugün böyle sanki böyle biraz bir yıkık dökük. Bir tarafım davul zurna çal diyor, bir tarafım yıkık dökük. Ama aslında da öyle olmamam gerektiğini de sanki böyle kalbim yüreğimin sesini dinleyince sanki de bana diyor ki yok yok öyle olmamalı aslında. Hani sen yanlış bir noktada duruyorsun, sen yanlış düşünüyorsun gibi böyle bir his geliyor arkadaşlar. Ve bu nereden geliyor derseniz erillerden geliyor. Evet. Tabii kolektifin enerjisine bakacağız şimdi. Ne durumda, nasıl, bu enerji kimden geliyor? Yıkık dökük olan kim?
O hani yıkık döküyüm bana dedirten eriller adına konuşuyorum bu arada arkadaşlar. Beni öyle yıkıp e, dökük olmama sebep olan sanki böyle güvendiğim dağlara kar yağmış, böyle çok güvendiğim yıkılmaz kalem yıkıldı zannediyorum. Hiç yık, hiç yıkılmazmış da ya da yıkılmazmış gibi görmek istemişim de ama tam da aslında oradan vurulmuşum gibi bir enerji geldi arkadaşlar. İşte o enerji beni buraya oturttu. Peki o zaman şöyle bir yudum çayımızdan alarak bu hüznü nedir? Bunu bir dağıtalım. Kimden geliyor? Kim kime yaşattı? Kim bu hüzünleri hissediyor? Bir bakalım bakalım nereden geliyor? Hani eriller böyle hissediyor fakat şimdi bana gelen akış bilgisi, akış enerjisi de buraya oturtan zaten hani öyle bir şey söylüyor ki bana, cennet aslında sanki işte böyle düşünenler için hani otur oraya da hani bir şeyler anlatalım senin vasıtanla, aslında bunun böyle olmadığını, orada gerçekten o bir tarafının davul zurna çal oyna dediği balonları, e, o belki uçurtmanı uçurduğun yani hayallerini, renkli balonlarını, yani renkli güzel hayallerini, seni mutlu eden hayallerini, işte öyle bir vazgeçip hep arkanı dönüp göğe bıraktığın hayallerini aslında tam da kavuşma anın yaklaştı gibi gibi böyle bir şey de sezinliyorum arkadaşlar. Peki o zaman bir bakalım şimdi erillere, çünkü bu enerji bana erillerden geliyor. Ne yani geride kalan dişillerin de bir kısmından geliyor. Zaten o beni böyle hüzünlendirdi. E, hissiyatları böyle bir derinleştirmiş sanki. E, ama bunu yaşayan sanki eriller bana onlardan geliyor. Ama onlara da güvendikleri kaleleri tarafından yaşatılanı hazmedememeksi, hani bunu sindirebilmek, yutabilmek ya da bunu kabul edip bunu affedebilmek, hani bu bana nasıl yaşatıldı, bu aslında ben bunu da hak etmiyordum dedirtecek ve böyle çok yıkık dökük kendilerini hissettikleri bu enerji nedir derseniz, bence eriller diyebileceğim şu ki, tabii ki ben bilmem, Rabbim bilir. Ee, biz ne diyelim burada, hani ben bir Laro tarotumu alayım bugün. Hani bu geldi içimden, bunu aldım. Bir tek tek şöyle bir e, bütünleşti. Bir bu geldi. E, destenin altındakini gördüm. Siz de görün. Sizden saklayamam.
O zaman alalım bunu. Yani burada bir ruh eşi kartı var. Bir tilkilik var. Oo, baldan bir ev var. Haberler alınıyor. Oy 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 oy. Oo, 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 oo. Ve kadersel. Oy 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 oy. Niye alıyorum ben bunları? Durun bakayım, ben bir düşüneyim neden al- alıyorum. Almalı mıyım? Neden böyle geldi? Eril dedim, eril geldi. Üçüncü kişi geldi. Baldan ev geldi. Allah Allah. Oo, ruh eşi de burada var. Bir numara ruh eşi. Bu da ruh eşi kartıdır zaten. Oh, oh. Seçim kartı ve eski eş. Güneş kartı. Oo, alacağım bunu arkadaşlar. Demek ki o röntgen. Oo, sadık. Oy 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 oy. Yüzük. Peki. Oh. Alacağım. Peki. O zaman ne yapalım? Diğerini de karıştıralım. Demek ki böyle gelmesi gerekiyordu. Bismillah. Bismillah diyeyim. <laughs> Ya arkadaşlar da duamı, niyetimizi getirecektim. Gerçi ben zaten getirdim ama bir sizinle de tekrar edeyim istiyordum. Peki şuradan ben bir kart daha şöyle bir seçeyim bakayım. Ruh yolcusu. Hmm. Oo, kadersel bir olay yaşanılmış. Kader çarkı geldi. Aydınlanmayla birlikte kaderi bir olay yaşanmış, anladım. Sistem bu şekilde almamı istiyor sanıyorum arkadaşlar. Ben de böyle alacağım. Peki o zaman şunları bir toplayalım. Peki Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Bir çayımdan alayım da şimdi ben başlayınca <laughs> susarım. Susmadan konuşabilirim. Ama bir tarafım buruk, evet yani gerçekten. Ki neden buruk? Tam merkezde tilki ve kader, yine haç da kadersel karttır arkadaşlar ve çok büyük derin acıyı, hani uzun süreli bir acının e, dibine vurulmuş gibi hissediyorum şu an. Ama aslında diyor ki orada ruh eşin yolda seni bekliyor. Bu kadersel olmak zorundaydı. Güneşi göreceksin, buna aydınlandı. Bakalım, neyse konuşacağız. Önce şöyle ben bir Euzubillahimineşşeytanirracim, Bismillahirrahmanirrahim.
Allah'ım nefsim, <laughs> nefsimin şerrinden, şeytanın şerrinden ve onun şirk koşmaya davet etmesinden sana sığınırım diyorum ve bu açılımı, bugünkü bu hissiyat neyse bana gelen, e, buraya beni oturtan, e, bu eriller grubu ve bir de üçüncü kişi var burada ve siz varsınız. Şimdi, şimdi bu öyle bir şey ki arkadaşlar, hani hmm, burada bir evlilik söz konusu, bir üçüncü kişi var. Neyse ben bir yudum alayım da çayımdan bir başlayacağız arkadaşlar, anlaşıldı. Yani gülmeye çalışıyorum, gülemiyorum arkadaşlar. Yani bugün gerçekten e, hani sizin için zaten bir oturacaktım. E, ama böyle bir şey, daha böyle bir kuvvetli bir enerji geldi. Hemen otur sanki, hani bir an evvel otur der gibi bir şeydi böyle. Bundan da mutluluk duyuyorum. Çünkü burada demek ki e, merkezde çok büyük acı, aydınlanan eril, aydınlanan bir üçüncü kişi görüyorum. Siz zaten aydınlandığınız için yolunuzu arkanıza zaten almışsınız. Hani bu benim diyorsunuz, ben zaten aydınlandım. E, bekliyordum ne zaman aydınlanacaksın diyen bir ana karakterler var burada. Zaten bu da budur arkadaşlar. Bu da hani başrol e, e, adamımız burada. Aa, adam ası, <laughs> asıl erkek. <laughs> Mean man. Female. Evet, şimdi peki ben alayım şöyle çubuğumu, hemen bismillah diyeyim. Şu çayımı da elime alayım. Bir sıcak bir yudum çay içeyim, ihtiyacım var. Çünkü enerjiler çok yoğun ve çok ağır, depresif enerjiler geldi bana. Erillerden geldi. Doğru da hissetmişim. Peki kimden sebep yaşanmış? Üçüncü kişiden sebep. Evet arkadaşlar, maalesef üçüncü kişiden sebep yaşanılmış. Şimdi burada başlayacak olursak arkadaşlar, e, açık söyleyeyim, buraya oturmadan önce hani benim e, sabahtan itibaren yapacağım şey e, bir anda e, gerçekten hani üçüncü kişi ne yapıyor diye yapacaktım. Çünkü bu arkadaşların da ihtiyacı oluyor. Herkes her dakika rehberlik alamıyor tabii. Hani e, bu çok e, pahalı olduğumuzdan değil yani. Ruh hali el vermiyor. Evet, maddi durumu el vermeyen var. Birisine çok düşük gelirken öbürüne çok yüksek gelebiliyor. Tabii ki elimizden geldiğince de yardımcı oluruz. Gerek kampanyalarla gerekse durumunu belirttiğinde zaten biliyorsunuz ben her daim, özellikle her ay ay içerisinde de zaten belli başlı sevgili canlarıma zaten bunu o ihtiyacı olanlar, hiç gerçekten ödeyemeyecek durumdaki canlarım zaten yıllardır hani destek olmaya çalışıyorum. Vaktim, zamanım, ruh halim el verdiği sürece her zaman yıllardır yanlarındayım bu arkadaşlarımın da.
Şimdi burada şöyle bir şey söyleyeyim arkadaşlar. Bismillah dedik ve başladık. Duamızı da ettik. Şimdi beş numarayla beş numara çok sağlam köklü ruh eşlerinin sağlam bir kök soydan geldiklerini, burada gökkuşağı vardır bakın. Bu öyle ki, öyle köklü ki hani reenkarnasyona inanan var, inanmayan var. Herkes kendine göre alabilir arkadaşlar. İlle de inanmak zorunda da değilsiniz. En az en az beş yaşamdır karmik döngünün temizlenmesi için bu dünyaya enkarne oluyorsunuz. Kimler? Ruh eşleri. Ve dolayısıyla bu karmanın artık temizlenmesi gerekiyor. Niye? Hem bu ruh ikizlerin kavuşması için, hem karmik kişinin de kendi partneriyle kavuşması için. Şimdi burada bir de tabii beş ile yirmi dokuz sayı rakam olarak şöyle bir şey de söyleyeyim. Hani bu, bu karmik döngüde minimum minimum burada dört sene, iki sene, beş sene, yirmi dokuz sene, yirmi sekiz yirmi beş seneler, on sekiz seneler görüyorum ki kırk dörde varmış olanlar bile var yani burada. Öyle ki çünkü zaten bize tam merkezde tilki, tilkinin altına bakın şimdi. Burada bir ruh eşleri kartı var. Ruh eşlerinin soy ağacını gösterir ve gökkuşağı, hani dünya planında, bu dünya planına indiklerinde somutta bu gökkuşağını görecekleri Rab tarafından onaylı olarak emredilmiştir. Yani nedir o? Bu ruh yolcuları kavuşacaklardır. Çünkü bakın şunlar ruh eşleri kartlarıdır ve ana başrol oyuncusu dişil ile erilin kartlarıdır bunlar arkadaşlar. Ve bu baldan ev de aynı zamanda baldan ev kim yapar arkadaşlar? Arı yapar. Peki arı baldan böyle bir evi yapması ne kadar sürer? Çok uzun yıllar sürer örneğin. Şimdi burada ve destenin iki erkek karakteri vardır böyle. Aslında iki karakter yoktur. Tek karakter eril, başrol oyuncusu olan eril var. Biliyorsunuz bir geçen günkü videolarda da söylemiştim. yirmi sekiz yirmi sekiz numara. Burada gülüyle elinde bekleyen bir eril var bakın. Yani böyle e, düzgün karakterli, işte nasıl söyleyeyim size, e, sportif, işte öyle yani ille de şıkıdım ya da janti olması gerekmiyor. Bir kanvas pantolon nedir bu? Bir gömlek görüyoruz burada bakın.
Sade bir eril var değil mi? Ne kadar doğal. Mesela ayakkabı yok, parlayan rugan bir ayakkabısı yok değil mi? Bakın ne kadar güzel. Şimdi bu eril aslında bu eril zaten yirmi sekiz yirmi sekiz numara, bu asıl erili temsil eder zaten arkadaşlar. Peki neden böyle resmedilmiştir olunca? E çünkü bu ruh eşidir bakın. Ne tarafa koyarsam koyayım. Bakın şimdi buraya böyle koy. Şimdi böyle aldığınız zaman kartları, şimdi bunu anlatmam lazım ki açılımı anlayabilirsiniz burada. Çünkü çok derin bir şey geldi. Çok büyük bir olay geldi burada. Şimdi burada ruh eşi, bakın asıl kadın asıl erkek, ikisi de A A'dır. Yani A asıl erkek budur. Bu tutkuyla, tutkusunun çok yükseldiği halidir. Darma duman olmuş halidir. Kim darma duman etmiştir onu? Bu. Karmik partner. Peki nasıl yapmış onu? Bir tilkilik, çakallıkla yapmış. Ne kadar süreden beri burada? İşte tabii hep her yaşamda aynı kişi olmuyor. Fakat ruh eşleri, ruhlar aynıdır. Sadece farklı bedende bedenlenebilirler. Dolayısıyla bu ruh eşlerini işte atıyorum geçmiş yaşamda Ayşe'ydi, bu yaşamda Fatma oldu. İşte bu karmik döngünün kapanması gerekiyor. Siz çok köklü bir soy ağacından geliyorsunuz, aynı soydan geliyorsunuz, ruh eşisiniz ve beş yaşamdan beridir bunu kapatmamışsınız. Bu yaşamda kapatmanız gerekiyor. Anladım. Onun için kupa altılı da altıda altıyla geliyor. Hmm, anlaşıldı. İşte burada bu ruh eşlerin önüne atlıyor. Çünkü bakın köklü soy ağacı olan ruh eşleri ruh yolculuğuna çıkarken tam çıkmaya başlamışsınız. Niye? E çünkü burada bakın şimdi burada toprağın altını da gösteriyor ağacın, toprağın üstünü de gösteriyor. Hani üzerinde artık meyvesi nesi varsa konmuş kuşlar mı dersiniz artık, yani güzel olan bir şey. yedi numara zaten hani sekans, mucize sekansıdır, kalple geliyor. Ve aynı zamanda da der ki yedi ile gelmesi, kalple gelmesi ve toprağın altına uzanmış olan bir soy ağacının altının gösterilmesinin anlamı da şudur. Hani senin göremediğin gözünün önünde sana bir oyun oynanacak ve bu bir e, yedi numara aynı zamanda da şeydir arkadaşlar, e, İskambil dilinde de aşkla, mutlulukla, sevgiyle, tutkuyla bir cinsel yatağın paylaşımını da gösterir. Fakat burada görüyor musunuz çiftleri? Hayır. Neden? E çünkü zaten bunu yaşamasınlar diye burada bir karmik partner önlerine atlamış, ruh yolcularına çıkan, tam çıktım çıkacağım derken önüne atlamış.
Peki nasıl yapmış bunu? Kendini çok dengeli, çok başarılı göstermiş. on dört numara klasik tarotta da denge kartına denk geliyor. Bunu tilkilikle, yalanla, hile hurdayla, arkadan iş çevirmeyle, çakallıkla, hani bir uyanıklıkla yapmış bunu. Peki erili buraya yerleştirelim. Ruh yolcusunu buraya yerleştirelim. Ve baldan bir ev yapacakken siz tam merkezde gelirken bakın. Bu şimdi yalnız olan bu dişilin evidir arkadaşlar. Gördüğünüz gibi küçük bir ev vardır burada. Kendi inşa etmiştir. Bu da daha görkemli baldan bir evdir. Niye? Aşk evliliği. Çünkü bunu yapmak ister. Hayali budur. Peki bu erilin hayali bu muymuş? Evet. Şimdi değnek dörtlü aynı zamanda zaten ruh yolcuların baldan evini gösteriyor. Yani diyor ki işte iş için beni dinliyorsanız bir belki bir iş ortamı, iş yeri ama bu baldan ve aşk olduğu için, çünkü burada kupayla gelir, ayla ve şey pardon kayla koz olarak der ki aslında sen baldan bir ev inşa etmek istedin, buna ömrünü hayatını verdin. Ee, koz, K kozdur arkadaşlar, İskambil'de kozu ifade eder. Koz evli bir erili, yani evli bir azize, imparator.